Tek bir Kur'an-ı Kerim bağışınızla dahi nice talebenin eğitim ihtiyacını karşılayabileceğinizi biliyor muydunuz? Peki yaptığınız hmm. Kur'an-ı Kerim bağışları nasıl ulaştırılıyor hiç merak ettiniz mi? Özenle basılan mukaddes kitabımız en çok ihtiyaç duyulan bölgelere götürülmek üzere titizlikle hazırlanıyor. Dünyanın öbür ucundaki kardeşlerimize ulaştırmak amacıyla yüklenen Kur'an-ı Kerimler, İslam ilmiyle yeşeren topraklara doğru yol alıyor. Dünyanın dört bir yanındaki temsilcilerimiz sayesinde özenle tespit edilen ihtiyaç sahibi kardeşlerimize Kur'an-ı Kerimlerini ulaştırarak onları tahta levhalarıyla çalışmanın zorluğundan kurtarıyor, semaya yükselen Kur'an seslerinin devam etmesine sizlerin bağışlarıyla vesile oluyoruz. Dünya iyilikle değişir. Hayrat Yardım.